Şimdi bir tuvalet. Niye canavarı ya? Şöyle tuvalet gibi donda falan bir şey diyor. Şibil top mu yoksa? Evet. Hi. Tuvalet. Çocuklar buraya mı gelmiş? Evet. Tuvalet. İki tane. Ya Onu gelin biliyor. bakalım ya. Ne iş var acaba burada? Hey, i̇nanmıyorum çocuklar. <laughs> Öyle diyor. Nerede? Banyo mu burada? <laughs> Nerede çocuklar ya? Banyoda mıydı? <laughs> Hadi. Anne heyecandan çıkıyor. Çocuklar gerçekte şibili dop Ay orada bekliyor bizi. Bak iki tane. <laughs> gelin bakın burada. Anne! Hadi kapıyı örtelim hemen. Kapıyı ört kapıyı ört. <laughs> Babam yanına gidelim mi? Çocuklar babanız neredeydi? Ay kapıyı Daha... zorluyor. Kapıyı zorluyor galiba. Hadi buradan çıkalım gelin. <laughs> gelin babanıza şibili. yap. Gelin o, hadi bakalım o, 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 babanız nerede neredeydi ya? Yeş yeş. Burada da yok. Aa, Ahmet neredesin? Hatırlamıyorum babam gitmişti ya. Nereye gittiydi? Köye gitti ya. <laughs> evet babanız yok evde şimdi ne yapacağız? Ne, ne yapacağız? yapacağız? Ne yapacağız çocuklar? Son, bir... Kapı herhalde. Ses mi geliyor? Evet. Ya ya ne ya? yapabiliriz? Ha, hadi fikir düşünün. Ya. Hadi bakalım çağıralım. Evet. Hadi el ele evet. tutuşalım o zaman. Hadi el ele tutuşalım, çağıralım. Zombi, zombi. zombi Hadi zombi. gel. Zombi. Nerede acaba zombi? Hadi gel zombi. Hadi zombi, zombi, zombi. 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 Zombi, zombi. zombi geldi evet <laughs> çocuklar. Zombi bize yardım et lütfen. İhtiyacımız var sana. Şimdi top top var burada. Hadi çocuklar gösterin zombiyi. Hadi. Orada. Hadi Fatma göster. Gel. Hadi zombicik bak gel. orada. Zombicik gel. geliyor. Çocuklar. Bak burada bak sesleri geliyor bak, bak. Çocuklar hadi açık kapıyı da korkutsun zombi. Hadi bakalım. Ay. Zombicik hadi korkut şimdi zombi. Hadi bakalım. Ay. Ay, içeri giriyor evet. Girdi. Girdi, girdi. girdi evet çocuklar evet, evet. girdi yapıyor acaba? ses geliyor zombi dedi. Kavga mı ediyorlar? Ne? Bakın Değil bakın delikte. Ne yapıyor? Dövüyor bir tane kaldı. Şimdi bitti. Doğru yaptı bitti. Bitti mi? Aç bakalım zombi dışarı çıksın. Neyse Zombi gitsin hadi açın da. Geliyor mu zombi? Geliyor. Çıktı. Evet çıktı zombi. Teşekkür ederiz zombi. Hadi artık git evine. Evet. Hadi bakalım zombi. Hadi gönderelim. Evet. Hadi el ele tutuşalım. Gel yine. Hadi gelin bakalım. Zombiye bay bay, zombiye bay bay, zombiye bay bay, zombiye bay bay. Zombiye bay, bay. Evet. evet gitti, kurtulduk. İkisinden de kurtulduk. Sirili içecek getirdi bunlara, bunları itsinler, benim gibi yemyeşil olsunlar. Şuraya bırakayım, bunu fark ederler alınlar Benimde saklanayım. <gülüyor> <gülüyor> ah! <Ay>! <gülüyor> ah! <gülüyor> ah! <gülüyor> beraber gidelim de. Ben de içi. Ay. Gör oğlum. Aa, Aa bu ne? Kim koymuş bunu buraya? Annem de koymuş. Ay, ne güzel duruyor değil mi? Evet. Şu bardağı da oturalım mı? İçelim mi? İçelim, i̇çelim. Hadi. Hadi çocuklar bardaklar alalım, içeride içelim hadi bakalım. Tamam. Aman Allah'ım. Aa altında da neler var bakalım. Aa şimdi. Şey. Aa. Vallahi çok güzel benziyor, ama. Evet. Ama biraz da şüphe yok değil içinde. Gene de içecek. Hı hı. Vay vay, rengi de yeni yeşilmiş. Evet. Aa, limon aromalı ha. Oo. Dur bakalım, şuradan yok ya direkt açalım, boş ver dediği yer değil mi? Evet. Fatma açar mısın şunu kızım? Vay. Oh. Güzel de kokuyor ha. değişik mi? Kapat Fatma şunu. Hmm. Öbürü hep beraber için. 1, 2, 3 diye tamam mı? 1, 2, 3. O dalı da çok güzel içe. Böyle bir şey oluyor mu? Aa, her el yeri yeşil görüyor. Ana. her yeri yeşil gözüküyor. Baba gözlerin niye kısalıyor? Evet. Sizinki de? ben şöyle yeşil görüyorum ya. Ben de yeşil görüyorum. Ah. bu kapı neden açık ya? Kim açtı bu kapıyı? Kapıyı açık unutmuşlar. Bunlar siz solu çıkmıyor. Ne yapıyorlar acaba? Ve burada kimse yok. Burası, burası da yanmıyor. Buradalar herhalde. Çocuklar, Ahmet, Hülisi. Aa bunlara ne olmuş böyle ya? Allah Allah. Ahmet! Hulusi, Fatma ya bunlar yine zombi olmuş. Ahmet. Hulusi, hadi kendini sekeleyin. Şunlara bak yemiyişin olmuşlar ya. Ahmet hadi kalk ne oldu size böyle? Yine zombi mi geldi? Bu ne ya? Bu içecek de ne? Bu içecek mi yaptı yoksa sizi? İnanmıyorum ya. Ahmet. Ne oluyor? Ha. Ne oluyor size ya? Kendinize gelin. <laughs> tamam sizi kurtaracağım ama nasıl kurtaracağım ben sizi? Aa. Tamam tamam. Hadi siz yatın gelmeyin hadi. Ben çare bulurum size. Hadi gelin yatın. Hadi bakalım yatım ben çare düşünmem lazım. Sizi nasıl iyileştireceğim ben. <laughs> Ahmet. <laughs> Niye zombi oluyorlar bunlar ya? <laughs> ne yapıyorsunuz ya kendinize gelin. Ah şunların hareketlerine bakın ya. Ya, ya. Tamam tamam. çare düşünmem lazım. Geliyorum. Dur bekleyin şu kapıyı örteyim ben Aa, ne yapacağım ben bunları nasıl düzelteceğim ya şu mutfağa bir gideyim bakayım ne yapabilirim acaba Evet aklıma bir fikir geldi. Ayran yapsam acaba zehirlerini alır mı? Şimdiki zehri alır. En iyisi ben ayran yapayım. Evet ayranımı yaptım. Bakalım işe yarayacak mı? İnşallah işe yarar. Şimdiki zehri almam lazım. Ayran en iyisi zehri alır. Hadi bakalım şöyle azar azar doldurayım. Evet. Bu kadar yeter. Hadi bakalım içirelim. Acaba nasıl içecekler? İçecekler mi ki? Acaba nasıl içireceğim onlara? Bakalım ne yapıyorlar? Yavaş yavaş açalım bakayım. Aa bunların haline bak. Ahmet nereye yattın sen öyle? Ay ne yapıyorum ya? Durun durun durun. Ben size ayran yaptım. Şimdi kendinize geleceksiniz. Durun bakalım. Durun durun. Ben size şimdi ayran içireceğim. Al bakalım Ahmet. Aç ağzını. Evet Ahmet'i e içirdik. Hülusi içirelim biraz da. Hülusi aç ağzını. Aç anneciğim. Fatma. Fatma anneciğim. Böyle nasıl içeceksin? Dur bakalım deneyelim içebilecek misin? Tamam. Nasıl düzelme var mı? Hı. Ahmet kendine gel hadi. Hı. İşe yaramadı mı yine? Hı. Ne oluyor? İşe yaradı mı? Fatma ne yapıyorsun Hı. ya? Hatta... Çocuklar ne yapıyor bunlar ya? İnanmıyorum. Aa. aa. Ya ayran, ayran da mı işe yaramadı acaba? Hı. Ahmet Hı. hadi ya kendinize gelin. Aa. aa. Ay ne oluyor? Aa, çıkaracak galiba. Zehri çıkarıyor. Hadi işe yaradı inşallah. Hadi bakalım. O çıkar. Ay. Ay bu da gidiyor. Sen. Şey, ha, ha, hadi. bir zehri dökün. Çıkarın zehirleri.